Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size Kıbrıs'tan sesleniyorum, memleketimden. İnanılmaz bir tatil vlogu çekmek istiyorum sizin için. Umarım e, unutmayıp çekerim. E, benim iki gözümün gördüğü en güzel ülkelerden bir tanesi. Hatta en güzel ülke diyebilirim Kıbrıs için. Kendi memleketim diye söylemiyorum ama inanılmaz bir yer. Şu anda e, sıradan bir plajdayım. E, hafta içi olduğu için çok güzel. Zaten pandemiden dolayı e, hiçbir yoğunluk yok. Vlogu burada başlatmak istedim. Ee, uzun süreli vlogları sevdiğinizi biliyorum. Bu yönden de istek mesaj geliyor bana. Ee, umarım çekmeyi başarırım. Sizin için de keyifli bir video olur. İyi seyirler dilerim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda size tatlı sudan sesleniyorum. Ee, çok güzel bir tatil köyüne geldik. Hmm, daha çok yabancıların olduğu fakat pandemiden dolayı çok fazla yabancı yok şu anda. Ee, görüntüleri zaten e, vlogda izleyeceksiniz. İki günlüğüne buraya tatile geldik. Ee, her şeyi göstermeye çalışacağım size. Kıbrıs'ın güzelliklerini göstermek zaten amacım. Umarım beğenirsiniz. İnanılmaz bir denizi var. Ee, benim şu ana kadar girdiğim zaten en iyi deniz Kıbrıs'ta. Bana göre cennetten bir parça bu ada. Ee, herkesin muhakkak ziyaret etmesini tavsiye ettiğim, ziyaret etmesini önerdiğim bir yer. Evet, tatil köyünün e, ufak bir turunu sizlere göstermeye çalışacağım zaten. Umarım e, vlog'dan keyif alırsınız.
We try out too hard.
İyi seyirler.
We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave.
I'm in a tropic club. I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Evet arkadaşlar, Ardıç Ağacı tatil köyündeki tatilimizi sonlandırdık. İki günlük bir tatildi. Gayet güzel, şirin bir yer, tatlı bir yer. Ee, kısa günlük kaçamaklar için gayet uygun. Herkese tavsiye ederim. Yemekleri çok güzel. Denizi taşlı. Biz Kıbrıslılar alışık değiliz taşlı denize. O yüzden herkes havuzdaydı ama gayet iyi. Doğası çok güzel. Kısacası herkese öneririm. Aman anam! Abo! Ha? Gol!
Ampul topla geni. Topla geni.
Τις αρμόδιες αρχές με αποτέλεσμα να καταφέρει να πάρει πίσω το προφίλ του και να στείλει το πρώτο του μήνυμα στους διαδικτυακούς του φίλους. Είπε μεταξύ άλλων, αντιμετώπισα τεράστιο πρόβλημα με το προφίλ μου. Κάποιος μπήκε μέσα, το hacker.
Που έχει την αρχική στην Κάτω Χώρες Κάτω
Και
Zero.